Peki hep böyle söyleniyor ya Büyük İstanbul depremi diye.
Ya nereden çıkaracaklar onun depremi? Soruyorum bunu. Nerede yapacaklar depremi? Deprem fayda olur. Bu soruyu bana bin defa soruyorlar. Büyük bir depremi anlatıyorum. Büyük de İstanbul depremi yoktur demenin manası bu. Burada bu fay yok dediğim zaman nerede olacak deprem? Deprem bir fayın düzleminde olur.
Evet.
O, o fay ha olmayacak, o zaman nerede çıkacak büyük İstanbul depremi?
O fay aktif değilse de olmaz.
Öbür türlü yedilik deprem diyorlardı buraya. Bu depremde geldi dedi ki buradaki fay yarımdır. Benim baştan beri kitap yazdım bunu aynı bu şekilde. Burada yoktur dedim. Bu depremde onu gösterdi. Bu kesimde de söz konusu değil. O zaman nereden bulacaklar soruyorum. Onlara inanmıyorsunuz ama ne diyor onlar? Ne dediğini bilmiyorlar. Oysa ne dediğini bilseler eleştiriyi de anlayacaklar. Adalar fayı artı orta sırtta yetmiş kilometre fay, ikisi birlikte yedi altı diyorlar. Ama adalar fayını bizzat söyleyen Aral Okay, o fay bin sekiz yüz doksan dörtte kırılmış.
Bitti.
Ondan sonra bin dokuz yüz, bu bahsettiğimiz bin sekiz yüz, iki bin on dokuzda bir kısmı kırıldı. Bu yirmi üç Nisan'da kırıldı. Ama bu tarafta hiçbir risk taşıyan fay yok. Zaten Marmara Denizi'nin açılırken kuzey kenarındaki bir alandı bu. Şimdi buradan gel zaman deprem olacak diyenler fayı söylemeleri lazım. Fay olmadan eğer bir fay bin kilometre kare yüzeyi yırtarsa yirmi kilometre derinlik, elli kilometre uzunluk, yedilik deprem yapar. Eğer on kilometre derinlik, yüz kilometre uzunlukta bir fay kırarsa yedilik yapar. Şimdi burada yedi nokta altılık falan depremler mümkün değil. Nereden biliyoruz? altı Şubat depreminde yedi nokta sekizlik deprem için dört yüz elli kilometrelik fay kırıldı. Antakya'dan başladı. Nurdağı'na geldi. Oradan Pazarköy'den, yani şeyden devam etti. Antep'ten Gölbaşı'na ve Pötürge'ye kadar. Ama Marmara yüz elli kilometre. Baştan beri yedi nokta sekizlik, yedi nokta sekizlik dediği zaman padişahın sayı saymasını bilmeyenler gibi.
Peki hocam, İstanbul'da herhangi bir deprem olasılığında en büyük kaç olur sizce?
Hayatım burada söylüyorum. Buradaki bundan başka bir fay yok diyorum. İstanbul'daki depremler, tekrar bağırarak deli gibi bağırarak söyleyeyim.
<laughs> Hocam siz bağırın, çok güzel konuşuyorsunuz.
Evet, depremler Çınar Çukuru'nun güneyindeki fay üzerinde oluşmuş. Adalarda değil. bin sekiz yüz doksan dört, bakın burası kırılmış. Şurası ne?
Tamam.
Yalova şey, bunun karşısı.
Tamam, bin dokuz yüz doksan dokuz.
doksan dokuz burası kırılmış. bin dokuz yüz altmış üç gene burada kırıldı. Bütün kırılmalar oralarda az olan bir kesim varsa oralardadır. Ama bin yedi yüz on dokuzda, bin yedi yüz altmış altıda, bin sekiz yüz doksan dörtte, bin dokuz yüz doksan dokuzda bu fay üzerine kırılmış. Eğer deprem varsa bunlar üzerinde olabilir ama burada ve burada değil. Şimdi şöyle örnek veriyorum. Orman yangınları çok var ya.
Evet.
Fay düzleminde bir orman yangını gibi alan düşünelim. Orman yandığı zaman ormanın arkasından Yanmayan bölümleri oluyor. Onlar bir daha yanıyor, onlar artçılar. Ama ormanın bir daha yanması için orman tekrar büyüyecek ve tekrar yanacak.
Ha, peki ne kadar da bir tekrar orada enerji birikiyor fayda?
Saydım ya temin.
Hocam çok hızlı sayıyorsunuz. bin sekiz yüz...
bin beş yüz dokuz. Bunu onlar bunu hayır matematik demiyorum.
Hocam ben o kadar matematiği nasıl hesaplayayım?
Bunu çıkarın diye sayıyorum. bin beş yüz dokuz, bin yedi yüz on dokuz, bin yedi yüz altmış altı, bin sekiz yüz doksan dört, bin dokuz yüz doksan dokuz hep bu fayda oluşmuş. Yani iki yüz elli yılda bir oluşan bir şey yok. Kendi dize, piyano çalar gibi düzeni var. Yani saati belli olmayan bir oluşum var.
Anladım. Daha çok var diyorsunuz yani.
Ee, ben öyle laf söylemem. Ben bunun me- mekaniğini anlatıyorum. Bu kitabımda da onu anlatıyorum.
Tamam, gösterelim kitabınızı da, hocamızın yeni kitabı çıkmış.
Evet. Mekaniğini anlatıyorum. Ama benim söylediğimde zaten bu var. Ama ben onu Amerikan coaching sisteminde kimseye fikir söylemem. Ona sorduğum sorularla kendi kafasından bu sorulardan cevap versin isterim. Cevap verdiği zaman insan o soruya onu anlamış olur. Ama ben söylediğim lafla veya diğerleri söylediği...
Hocam ben biraz armut piş ağzıma düş istiyorum.
Sen ama
Hesaplattırtmayın şimdi bana kız.
hayır hayır onu demiyorum. Aynı bu programda onu yapıyoruz. Hayır hayır şunu söylüyorum. Eğer bu tarzda benden soru alırsanız, daha evvelden de öbür hocalardan aldınız. Ne diyorlardı?
Ben ilk defa sizi konuk ettim hocam bu sene.
Yok tamam. Yok yok. Bunu demiyorum. yirmi yıllık hikayeyi anlatıyorum.
Ha tamam.
Ne diyorlardı? sekiz nokta birlik deprem. Ya şimdi sorgulamazsanız, ona inanırsanız İstanbul'u terk edin. Daha sonra yedi nokta sekizlik deprem. Daha sonra yedi nokta altılık deprem. Sonra yedi nokta ikilik deprem. Biz de diyorduk ki hayır, burada yalnızca burada gördüğünüz gibi altı buçukluk bir deprem var. O da altı buçuk, altı ile sekiz arasında dokuz yüz kat enerji farkı var. Mühendislikte bu kadar fark olur mu? Ama bunları hep söylediler. Eğer siz onlara veya bana da aynı şekilde söylenen lafın arkasındaki geometriyi, fiziği sormayınca çok basit bir şey. Bir yerden bir yere giderken kaç kilometre diye sorduğunuz gibi. İşte de sormayınca bu cevaplar hep ağzım armut piş ağzıma düş cevap olmuyor. Çünkü senin kafanda çözülmüş, verdiğin cevap olmamış oluyor. İnsanlar anlasın, anlasınlar istiyorum. Ben rahatlatmıyorum. Onlar korkutuyor, rahatlatma. Birbirinin tersi iki tane negatif. O korkutma kadar rahatlatma tehlike. Burada tehlike demiyorum. Benim anlattığım şeyi görsünler, kendi kafalarıyla kararı versinler.
Der, anlasınlar.
Bakın bu haritaya baktığı zaman şurada orta sırt dediğimiz e, Büyükçekmece ile Küçükçekmece arasında bir sırt var Marmara Denizi içinde.
Evet.
Karada olduğu gibi.
Evet.
O sırtı kesen bir fay yok. Öyle olunca Büyükçekmece'den Küçükçekmece'ye, Yeşilköy'e kadar giden bir kesim bir fay olmadığı için burası beyaz.
Aha.
Zaten adalar fayında da beyaz. Bu iki kesimde de risk olmadığı için İstanbul depremi diyenlerin deprem olacak yeri yok.
Alanı yok yani.
Söyleyecekleri fay yok. Bu öbür taraftaki fay adalarda e, Aral Okay da söyledi, Armuca da söyledi. O fay düşey fay ve kırılmış. Peki gelelim şeye, bakın biz ne diyoruz? Bu iki harita, bundan evvelki iki bin dokuzdaki kitapta, ondan evvel yirmi yıldan beri söylediğimiz yer. Bakın şurası Büyükçekmece, burası Silivri. Bakın şurada kırmızı gördüğünüz kesim altı nokta ikilik depremin olduğu yer. yirmi yıldan bunu söylüyordum. Ve bu yüzden de kıyıdakiler bana kızıyordu. Bak hep tatil yerleri orası.
Evet.
Ama ben deprem olmayacak demiyorum. Olacak yeri bizzat söylüyorum. Sındırgı'da kim deprem biliyordu? Ben Sındırgı'da deprem olacak diyorum. O zaman farkım var bu genel e, M T A'nın, T P A'nın haritalarına bakarak konuşanlardan. Şimdi burada, burada bunu söylerken ne diyoruz? Bakın buradan otuz kilometrelik bir fark var. Buradan da on, on beş kilometrelik fark var. Burada şu kesim kırılmamış olabilir mi sorusu varken bunun ucunda kırılmamış olan kesimin ucunda kırılma oldu. Yani şurada gördüğümüz kesim kırıldıktan sonra yirmi üç Nisan'da, bu da şurada gördüğümüz iki bin on dokuzda kırıldıktan sonra bunun ucunda kırılmamış bir kesim kalmış. Dün olan oydu. O bitince bir daha fay yok kırılacak ya.
Ha.
Onu niye böyle siz burada anlamayın.
Ha.
Bana bunu söyletmeyin. Bunu söylediği zaman manşet yapılıyor ve çarpıtılarak manşetler gazeteye gidiyor.
Hocam çok tatlı oluyorsunuz sinirlenince.
Evet. Hayır şey sinirlenmiyorum ben. Bakın anlattığım bunu, bu manşet istediği zaman bir gazeteci benden bütün söylediklerim hepsi çöpe atılıyor.
<laughs> Tamam.
O manşet kelimeyi alıyor. Bütün makale onun üzerine gidiyor haber.
Tamam. O zaman şu anda manşeti siz atın.
Hayır manşet, ben manşet yok benim sözümde. Bütün hepsi manşet. Bakın dün olan deprem şu fay üzerinde oldu. Bakın beşlik.
Evet.
Bu burada çukur, bir bostan çukuru gibi çukur var. Şurası böyle aşağı doğru çökmüş çukur. Onun kenarındaki faylar normal fay olarak. Ama şurada gördüğümüz kesim ve bu kesim iki bin yirmi beş ve iki bin on dokuzdaki depremlerle kırılmış. Bunun ucunda bir kesim kırılmamış kalabilir dediğimiz kesimde kırılmamış kesim burada, orası duruyor. Ama o da bu fayda değil, çöken bir fay olduğu için buradaki fay üzerinde olan bir deprem.
Geçtiğimiz gün olan depremden bahsediyorsunuz.
Evet, burası bin dokuz yüz on ikide olan Tekirdağ üzerindeki fay ve böyle ikisi arasındaki böyle bir çukurda olan depremsellik var. Ama buradan çıkıp da daha önce ben bunları söylemeseydim Büyük İstanbul depremi geliyor. Atarsan işkembeyi kübradan hangi faylar kırılacağını çizmezsen, insanlar da onu bilmezse eyvah bak bu hoca dedi ki Büyük İstanbul depremi geliyor. Ben de diyorum ki Büyük İstanbul depremini yapacak fay hangisi?
Onu söyledikleri zaman kalmıyor fay.
Fay yok.
Var ama onlar işte hepsi M T A'dan oradan buradan duyduğu haritayla konuşuyorlar. Bütün televizyon çıkanlar da olayı. Bakın burada metre metre, metre bizim çocuklarla Direnç Azaz olsun, Namık Ays olsun. Bütün bu Marmara Denizi'nin dibindeki yükseltileri, yerleri koyduk. Devam edelim. Burada geldik. Bakın işte dün olan deprem, geçen günü.
Geçen gün olan. Hocam size zaman kavramı kalmamış.
Ya jeoloji zamanında on sene, yirmi sene çok dün.
<laughs> Yok yok şaka yapıyorum. Anladım anladım. Tamam anladım.
Burada bu fay üzerinde bakın şurada. Ama bizim burada iki bin on dokuz ve e, iki bin yirmi beşte kırılan fay burada.
yirmi üç Nisan.
Şunun şu kesimde Silivri'de Çukur'da bir risk var dediğim program bu. Seda'da da bunu söylemiş. Hacı hocam bitmiş deprem diyordun. Ama bak Silivri'de deprem var diyorsun. Seda işte bak buradaki şu depremde ve o oldu. Şimdi demeleri lazım ki ya hoca ne söylüyorsan oraya deprem çıkıyor. Evet geçelim.
Diyoruz zaten onu hocam.
Biliyorum, teşekkür ederim.